Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bugün en son Sevim Erdoğan'la podcast yaparken sorduğum bir sorudan dolayı bu bölümü çekme ihtiyacı hissettik. Çünkü boksa gitmek istediğini söyledim. Ben de Jiu-Jitsu'ya gitmesini istedim. Ama Jiu-Jitsu hakkında Kadir'in bazı söyleyecekleri var herhalde.
Aslında Jiu-Jitsu'ya özel değil ama genel olarak bütün spor dalları ya da savunma sanatları ile ilgili genel olarak söyleyecek şeylerim var.
Evet, yani kadınların kendilerini savunma yöntemleri. Sen mesela hiç bu konuya ilgin oldu mu?
Yani şöyle, kendimi savunma ihtiyacı duyduğum için değil, spor olarak ilgim oldu. Bahsetmiştim size programda da.
Evet.
Abim karateye gidiyordu, ona özeniyordum. 2 yaş var bizim aramızda. Hani onu rol model aldığım için o ne yapıyorsa ben de onu yapmak istiyordum. Oradan bir hevesim ve ukdem var. Çok da şeyim böyle, yatkın olduğumu da düşünüyorum. O bana evde gelip gösteriyordu, yapıyorduk onunla falan. Sonra hayatın akışında başka sporlarla ilgilendim. Bu hayalime çok böyle vakit ayıramadım.
Evet.
Sonra işte son zamanlarda bahsettiğim gibi kickbox'tan bir demo ders alınca, dedim bu benim hayalimdi, neden bunu gerçekleştirmiyorum? Sizle de programda konuşurken aksiyon filmi çekilse de oynasamdan yola çıktık ve seninle de böyle karşılaşmış olduk bu vesileyle.
Aynen.
<laughs>
Güzel oldu. Yani böylelikle kadınlar, ben Jiu-Jitsu'yu hep böyle kadınların kendilerine savunma yöntemi olarak ön plana çıkmış spor dalı olarak görüyordum ama
Değil aslında, biraz popülerliğiyle alakalı. Dönemsel popülerlik var bazı sporlarda. Belli dönemlerde belli sporlar öne çıkıyor, birkaç sene sonra geriliyor. Popülerlikle alakalı bir şey. Bugün bana sorulduğunda bir kadın kendini savunma adına bir spora başlayacaksa hangisine başlamalı? Aslında bu doğru bir soru değil. Aslında neyi seviyorsa ona başlamalı. Ama şöyle de bir şey var. Kendini savunmak için gittiği spor dalı 1 ay, 2 ay, 3 ay ya da 6 ayla sınırlı. Hani biraz gideyim kendimi savunacak kadar öğreneyim. Bu düpedüz yalan bir cümle.
Sürekliliği olması gerekiyor.
%100 sürekliliği olması lazım.
Yani o zaman burada esas olan güçleniyor olmak mı?
Güçleniyor olmak değil, teknik, daha çok teknik.
Ve tekniği de doğru öğreniyor olmak.
Her spor kendi içinde zaten belli güçlendirme hareketleri olan sporlardır.
Hı hı. Zaten haliyle güçlü.
Ama şöyle, bazıları daha fazla güce dayalı, bazıları daha fazla tekniğe dayalı, bazıları daha fazla esnekliğe dayalı. Kadınların kendini savunmasıyla ilgili vereceğim öneriler farklı olur. Aksiyon oyunculuğuyla ilgili bir çalışma isteniyorsa vereceğim öneriler farklı olur. O yüzden bunları aslında birbirinden ayrıştırmak lazım.
Evet.
Ama net bir bilgi var ki Jiu-Jitsu özelinde, onun konusu açıldığı için söylüyorum. Kadınların kendini savunması için Jiu-Jitsu'ya gitmeli gibi bir şey Çok doğru değil.
Yani çünkü ama bu herkesin yaptığı bir şey. Hani böyle gideyim de kendime savunmayı öğreneyim falan filan. O teknik hani biri saçımı çekerse, yok biri kolumdan tutarsa hop basit bir hareketle ondan sıyrılabilirim falan gibi bir şeyler var. Yani bunlar pek reel hayatta işe yaramayan şeyler.
Onların işe yarayabilmesi için o hareketi uygulayan kişinin gerçekten bu işte çok profesyonel olması lazım ve minimum 10 seneden bahsediyorum.
Bir de yapılan hamleyi tahmin ediyor olması lazım. Nereden sana ne geleceğini nereden bileceksin ki şimdi kolunu tutayım da adamı ters çevireyim gibi bir şey.
Şimdi bazı konular teoride işe yarayabiliyor ama pratikte tecrübe istiyor.
Evet. Evet.
Yani sana ben şu an çok rahat birinin senin gırtlağını tuttuğunda ne yaptığında kurtulabileceğini gösterebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu teoride işe yarar. Bunu senin hayata geçirebilmen için defalarca yapıyor olman lazım.
Hı hı.
Her karşına gelen kişinin gücü birbirinden farklı olduğu için
Hı. Farklı. Bir de işin içinde korkma faktörü var. Korktuğunda elin ayağın titrer. Yani çok soğukkanlı da oluyor olman lazım bu
<laughs>
Adrenalin değil mi? Yani o sırada.
adrenalin aynen. Elin ayağın tutmaz adrenalinle.
biraz şey gibi, şoförlük gibi bu.
Evet.
İlk yani şimdi araba kullanmayı anlatmak belki 5 dakika ama iyi bir sürücü, iyi bir şoför olmak yıllar gerektiriyor.
Hı hı. Tabii.
Refleksler istiyor, tecrübe istiyor, sokakta nelerle karşılaşabiliriz, trafikte neler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu bunun gibi bir şey.
Ama bu deneyim kazanmayı nerede yapacağız? Yani spor salonunda mı yoksa önümüze gelene gel bakayım? <laughs>
<laughs> Önüne gelen el ense çekiyor değil mi?
Ya benim önerim şu yönde, dediğim gibi eğer kendini savunmayla ilgiliyse bu tür sporları çok uzun süreli profesyonel kişilerden eğitim alarak ama dediğim gibi çok uzun sürelere dayanır. Eğer sadece spor için yapıyorsan yanlış başlamamak için önden hepsini araştırmak gerek. Ben neye başlarsam sonucunda ne oluyor? Mesela siz demin kickbox dediniz. Kickbox'a ilk başladığınızda gördüğünüz şeyler sizi heveslendirmiş olabilir, hoşunuza gitmiş olabilir.
Hı hı.
Ama mesela ben buna 2 senemi 3 senemi harcadıktan sonra bana ne vereceği öğrenmeyi önden araştırırsanız daha faydalı olur.
Hı hı.
Sonra pişman olmamak için. Ama gerçekten sokakta kendimi savunayım kısmına geldiğinizde herhangi bir spor önermek doğru olmaz. Benim daha çok önerilerim sokak kavgasında yapılabilecek, yani bu bir sokak kavgasının bir salonu var, buyurun gidin orada çalışın gibi bir şey değil.
Hı hı.
Ama belli spor dallarında, belli dövüş ya da savaş sanatlarında uzmanlaşmış kişiler bunların da eğitimini veriyor. Benim önerebileceğim şey daha çok bu yönde. Sokak kavgasında kendini koruyabilmek adına neler yapılabilmeli? Daha kısa derslerle, daha gerçekçi hamleler üstüne. Silah kullanımı, silahtan kastım bu arada ateşleyici silahlar değil. O an üstünüzde ne varsa onu silaha dönüştürebilmek adına şeyler. Bu zamanında
Çok mantıklı. Bayağı pratik bilgiler oluyor o zaman bunlar.
yani bu toka olabiliyor, ayakkabı olabiliyor.
Bu arada bunları konuşuyor olmamız ve buna ihtiyacımızın olması çok acı. Bir an yabancılaştım ama <laughs> keşke olmasa ama.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani o maalesef bizim o kasa tekme atma sahnesi bölümünü bir takip eden, kanalı takip eden arkadaşı izlemiş ve başına bir şey geldiğinde o aklına gelmiş ve onu uygulamış mesela hani gibi ve kaçmasına neden olmuş mesela. Hakikaten çok acı bir şey bu. Yani dolayısıyla bir de aikido vardı mesela, demin konuşurken o aklıma geldi. Üniversitede bayağı böyle çitlenbik bir arkadaş vardı. Bak dedi sana şimdi ne yapacağım dedi. Elimi aldı şöyle bir büktü, ben dizlerimin üstünde hani aa falan dedim. Hatta sonra böyle iri yarı bir arkadaş vardı. Bak dedim arkadaş seni dizlerinin üstüne getirebilir. Hadi canım, hadi hadi canım falan dedi. Bak nasıl yani dedi. Elini uzat dedi. Elini uzatmış şöyle bir yaptı. O kız mesela pratik yapıyordu herhalde.
Yani onun muhtemelen çok büyük tecrübeleri var.
Muhtemelen.
Aikido peki?
Ben söylediğim gibi hiçbir spor dalını net olarak bunu yapmalısın diye önermem.
Önemli.
Bu gerçekten yanlış bir cümle.
Yani şey gibi, sevmenle ilgili neye ihtiyacın var onu belirleyeceksin.
Tabii ki kesinlikle bunların
Bir de bedenin hangisine yatkın gibi. Yani esneklik isteyen bir şeyde sen esnek değilsen onu zorlamanın alemi yok ya da zor öğrenirsin gibi.
çalışmayla her şey olabilir.
Çalışmayla olur.
Yeteneğin hangi yöne daha yakın onu keşfedip ona yönelmek ayrı bir şey.
Hı hı.
Ama sevdiğin bir şeyin üstüne zaman harcamak da ayrı bir şey.
Daha keyifli tabii.
Ya ama bir spor dalı önermek bu konuda yanlış.
Hı hı.
Senin hangisini sevdiğin, hangisini ilerlemek istediğine aslında senin karar vermen gerekir.
Evet.
Sadece altlarını doldurabiliriz. Hani bunu yaparsak ne olur?
Öneride bulunabilirsiniz.
Öneri. Ben dediğim gibi ben mesela kickbox temelliyim. Yıllarımı verdim kickbox'a.
Hı hı.
Şampiyonalara girdim. Hani bayağı lisanslı dövüştüm.
Hı hı.
Ama wushu'yla tanıştıktan sonra keşke wushu'yla başlasaydım diye çok yakındığım oldu. Ama mesela dışarıdan biri de bazen Wushu'dan bahsediyorum ben. Anlamıyorlar. Videolarını gösteriyorum. Bu ne ya, bu bir işe yaramaz ki, tek başına dans ediyor gibi bir şeysin diyorlar. Aslında değil. Çok büyük estetiği olan, esnekliği olan, sinemada çok kullanabileceğim. Şimdi biz aynı zamanda sinema işiyle de ilgilendiğimiz için bir sürü tekniğe ve branşa ihtiyacımız olduğu için birçoğuyla haşır neşir olduktan sonra aslında isteklerimin nelerin karşılayabileceğini anlamaya başladım. O yüzden ben daha çok Wushu'yu öneriyorum, Tao sistemini. Wushu da aslında bir dövüş değil, savaş sanatıdır. Asyalıların bir savaş sanatıdır bu. Günümüzde bunun müsabakaları içinde silah da kullanıldığı için karşılıklı iki kişi yapamıyor. Tek başına bir kişi çıkıyor, formunu uyguluyor ve jüri onun dengesi, tekniği üstünden puanlayabildiği bir sistem. Tutma, atma, kapma, boğma gibi teknikler seviyorsanız jiu-jitsu, judo, aikido böyle şeylere yönelebilir. Estetik kaygınız varsa wushu. Ama ben çok iyi yumruk ve tekme benim işime yeter diyorsanız kickbox olabilir. Daha kırıcı şeyler olsun, Muay Thai olabilir, MMA'ye yönelebilirsiniz gibi durumlar. Bunların hepsi birbirinden farklı şeyler.
Bir ara şey vardı, dans ve estetik deyince o geldi aklıma. Capoeira. O bayağı şey gibi ama böyle break dans gibi falan bayağı ritmik bir şey sanki o.
Ya evet, o aslında
Eğlenceli görünüyor.
eğlenceli görünüyor. Eğlenceli de aslında.
İçinde müziği var sonuçta.
Hı hı.
Hani belli dans figürlerini barındıran, belli saldırı hareketlerini barındıran bir spor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O da tamamen zevk meselesi.
Evet.
Bugün bana bir dublör arkadaşım da eşlik etti.
Süper.
Sürekli sette birlikte çalıştığımız. Onunla birlikte size sokakta temel olarak nelerden başlamalıyız, bunlarla başlayabiliriz.
O zaman heyecanla bekliyoruz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my ladies.